Allah'ım senden dünyada ve ahirette afiyet diliyorum.
Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle.
Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır.
Allah'ım kalbime büyük bir nur ver. Gözüme bir nur, kulağıma bir nur ver.
Allah'ım cimrilikten sana sığınırım. Korkaklıktan sana sığınırım.
Amin. Allah'ım senden dünyada ve ahirette afiyet diliyorum.
Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle.
Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır.
Allah'ım kalbime büyük bir nur ver. Gözüme bir nur, kulağıma bir nur ver.
Allah'ım cimrilikten sana sığınırım. Korkaklıktan sana sığınırım.
Amin. Allah'ım senden dünyada ve ahirette afiyet diliyorum.
Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle.
Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır.
Allah'ım kalbime büyük bir nur ver. Gözüme bir nur, kulağıma bir nur ver.
Allah'ım cimrilikten sana sığınırım. Korkaklıktan sana sığınırım.
Amin.